Selamun Aleyküm. Endonezya'dan herkese selamlar arkadaşlar. Sabah sabah geldik. Neredeyiz? Uçurtma uçuran insanlar var burada. Bir yarışma yapıyorlar burada Endonezya'da. Popüler bir şey bu. Neyse, ben önceden de görüyordum bu uçurtma uçuranları hep de. Bunlar ne için uçuruyor falan. Bu yarışmaymış. Karşılığında para ödülü falan var işte. Aynı zamanda yanında da ekstra ödüller falan da kazanıyorlarmış. Şöyle havada uçurtmaları da göstereyim. Yaklaşık olarak ben abilerle burada sohbet ettim. 100 kişi falan katılmış bu şeye, yarışmaya. Sabah 5.30'da falan başlamışlar. İşte havada kalan en son 4 tane ya da 5 tane uçurtmanın sahibi ödül kazanıyor, para ödülü kazanıyor. Yarışmaya katılmak da 50 TL civarına falan tekabül ediyormuş herhalde Türk parası olarak. Kazandıkları hediye de birinciye de herhalde 1500 lira falan mı ne para ödülü oluyormuş. Yanında da ekstra hediye falan da oluyormuş. Ondan sonra dedim ne zaman bitecek bu yarışma? Dedi ki bu rüzgar bitene kadar, yani rüzgar bitene kadar en son kalan işte 4-5 uçurtma hangisi ise onlar dedi para ödülünü kazanacak. Bu günlük bir yarışmaymış. Şöyle etrafı da göstereyim. Şimdi burası otobana yakın bir yer. Şöyle günlerden cumartesi, bisiklete binenler, yürüyüş yapanlar, koşu yapanlar filan işte. Şöyle bu uçurtma yarışmasına katılan arkadaşlar da burada, insanlar sohbet ediyorlar. Dediğim gibi yarışma günlükmüş. Yani bugün bu yarışma burada bitiyor. Yine başka insanlar geliyormuş. Aynı lokasyonda ya da farklı lokasyonlarda, bu bir community yani olduğu için birbirlerinden haberdar oluyorlar. Belirlenen lokasyonlarda da işte bu yarışmaya icabet etmek isteyenler de geliyormuş. Böyle yakınlaştırayım uçurtmaları. Bu arada uçurtmaların uçuş yüksekliği 140 metre ile sınırlı dedi. İpleri hepsi dedi ölçülü dedi şeylerin. İp uzunlukları uçurtmaların. Ona göre işte 140 metreye kadar uçuruyorlarmış. Şöyle. 100 tane falan kimse katılmış. Herhalde dedi bir 30 tanesi falan düşmüştür şimdiye kadar dedi. Artık uçurtmanın dizaynına göre falan değişiyordur. Biraz da nasip tabii. Bu videomuzda böyle. Endonezya'dan tekrardan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videolar gelecek. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.